Bu bilgilerden hareketle Türk tarihiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Türkler hakkında en detaylı bilgiler Çince yazılmıştır. Çinliler tuttukları yıllıklarda ve hazırladıkları ansiklopedilerde Türklerle ilgili kapsamlı bilgiler vermişlerdir. Çin kaynakları kadar zengin olmasa da Grekçe, Arapça ve Farsça kaynaklardan da Türkler hakkında bilgilere ulaşılabilmiştir. Türkler ise göçebe yaşamları nedeniyle kendileri hakkında kitabe ve mezar taşları dışında pek bir yazılı kaynak bırakmamışlardır. E, baktığımız zaman araştırılması sırasında paleografya ve epigrafya bilimlerine ihtiyaç duyduğunu söyleyebiliriz. Çünkü kitabelerde ve eski yazı bilimlerinden, mezar taşlarından bahsediliyor. Bu olur. Birinci elden kaynaklara ulaşmak için farklı dillerin bilinmesi gerek. Evet, Grekçe, Arapça ve Farsça ya da Çince gibi. Doğru. Yaşam tarzlarının tarihlerin araştırılmasını zorlaştırdı. Evet, göçebe yaşam maalesef ki kalıcı eser konusunda zorluk çıkardığı için e, tarihlerin e, kökenini de araştırmak zor oluyor. Birçok medeniyetle etkileşime geçerek, evet gördük zaten bak Grekçe, Arapça, Farsça ve Çince, bunu da görebiliyorum. Bilim insanlarının Türk tarihi hakkında yeteri kadar çalışma yapmadığı, böyle bir şey çıkartamam paragraftan. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olmalı. Türk İslam hükümdarlarının bu uygulamasının amaçlarının hangilerine yönelik olduğu söylenebilir. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde nevbet, çetir, tuğ, taht ve para bastırmak gibi alametler hükümdarlık alameti olarak kullanılırken İslamiyet'in kabulü sonrası bunlara halifeden menşur alma, kendi adlarını hutbe okutma alametleri de eklenmiştir. Burada gördüğümüz zaman halifenin dini otoritesinden yararlanmaya başladıklarını söyleyebiliriz artık Türk İslam devletlerinin. Aynı zamanda halk nezdinde de meşruluklarını arttırıyorlar ee, bu alametlerle beraber. E, bu örfi ve şer'i hukuku birbirinden ayırmakla ilgili bir durum yok burada. Siyasi bir durum konuşuyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız bir ve iki, yani C şıkkı olmalı. Buna göre çift hane sisteminin aşağıdakilerden hangisine katkı sağladığı söylenemez. Osmanlı Devleti'nde ülkenin yüzde seksen yedisi miri, yani devlete ait toprak olarak kabul edilmiştir. Devlet de kendisine ait olan bu toprakları büyük bir kısmını çifthane sistemi kapsamında gelirine göre elli ile yüz elli dönüm arasında bölerek halka geçimlik olarak dağıtmıştır. Köylüler bu topraklar için toprak kirası olarak çift resmi, ürün vergisi olarak da öşür olarak vergi vermektedir. Bu sorumlulukları yerine getirmeyen köylüden toprak geri alınmıştır. Baktığımız zaman bir e, ekonomik gelirin sağlandığı düzenli bunu görebiliyoruz. Aynı zamanda toprakların kendi devlete ait olması da bir eyalet sisteminin oluşmaması e, ve gücün tamamen merkezi sistemde kalmasını sağlamıştır. Yani merkezi otoritenin kurulmasını sağlamıştır ve doğal olarak e, köylüden topraklar geri alındıysa da e, ekonomik sistemin devamlılığı sağlanmıştır. Feodalleşme önlenmiştir, sosyoekonomik hayat canlanmıştır ve tabii ki hazine giderleri karşılanmıştır. Ama taht kavgalarının önlenmesi gibi bir durum bu bize verilen paragrafın sonucu olarak çıkartılamaz. Bu siyasi bir durumdur. Doğru cevabımız B şıkkı olmalıdır.
Buna göre Türkiye Büyük Millet Meclisi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? İstanbul'un işgali ve Mebusan Meclisi'nin dağıtılması üzerine Mustafa Kemal'in çağrısıyla yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da toplanan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yirmi dört Nisan'da alınan kararlardan bazıları şunlardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama ve yürütme yetkisine sahipse Güçler Birliği. Bunu yazalım hemen yanımıza. Güçler Birliği ilkesi benimsenmiştir. Meclis içinden seçilen bir heyet hükümet işlerine bakar, meclis başkanı hükümetin de başkanıdır. Mecliste toplanmış olan milli iradeyi vatanın kaderine tayin kılmak temel ilkedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde güç yoktur. Baktığımız zaman bunların hepsi yeni kurulacak bir devletin temellerinin atılması, bir yönetim problemine çözüm arama isteği. Bu yüzden de bizim doğru cevabımız A şıkkı olmalı. Buna göre Zeynep kağıdında yazan bu ilkeden hareketle aşağıdaki inkılaplardan hangisini söylemelidir? Atatürk ilkelerinden devletçilik yazmış kağıdına. Devletçilikten bahsediyorsa e, devlet eliyle yapılmış ekonomik alandaki gelişmelerden bahsedilmesi gerekiyor. Mesela beş yıllık kalkınma planı. E, ama soyadı kanunu, yeni Türk harflerinin kabulü, Teşkilat-ı Esasiye'nin kabulü ya da Türk Medeni Kanunu'nun kabulü devletçilik ilkesiyle bağlı değildir. Ekonomik temelli e, yapılmış ilk inkılaplar değildir. Bu yüzden söyleyebileceği tek şık D şıkkı olmalı.
Aşağıdaki haritada beş yer numaralandırılarak gösterilmiştir. Numaralanmış yerlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. bir numaralı yerde yıl boyunca gece ve gündüz arasındaki süre farkı diğerlerine göre azdır. B. iki numaralı yerde yirmi bir Haziran'da gece süresi gündüz süresinden daha kısadır. C. üç numaralı yerde yirmi bir Haziran'dan sonra gündüz süreleri uzamaya başlar. D. dört numaralı yerde yirmi bir Mart'tan sonra gece süreleri gündüz sürelerini geçer. E. beş numaralı yerde yirmi bir Aralık tarihinde en uzun gündüz yaşanır. Haritada verilen yerler ve özelliklere bakıldığında üç numaralı merkez kuzey kutup noktasına en yakın olan merkezlerden bir tanesidir. Buna bağlı yirmi bir Haziran'da en uzun gündüzü yaşar ve yirmi bir Haziran'dan sonra gece süreleri uzamaya başlamaktadır. Bu bağlamda yanlış olan cevabımız C seçeneği gelmektedir. Yeraltı ve yerüstü suları ile yağışlar tarafından beslenen göller sahip olduğu su özellikleri bakımından tatlı, tuzlu, acı ve sodalı olabilir. Göl sularının farklı özellikte olmasında aşağıda verilenlerden hangisi etkili olmaz? A. Bölgenin iklim koşulları. B. Göl çanağının kayaç yapısı. C. Gölü besleyen su kaynaklarının özelliği. D. Gölün giderinin olup olmaması. E. Gölün deniz seviyesine göre yüksekliği.
Verilen seçeneklere bakıldığında A, B, C ve D seçenekleri göl sularının tatlı, tuzlu, acı veya sodalı olma durumunu etkilerken gölün denizden yüksekliği gölün suyunun kimyasal yapısını etkilememektedir. Buna bağlı yanlış olan cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdaki grafikte Çad, İsveç ve dünya genelindeki kır ve şehir nüfus oranları verilmiştir. Yalnızca grafikteki bilgiler dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Çad'ın şehirsel nüfus oranı dünya geneli şehirsel nüfus oranından düşüktür. B. Çad'ın kırsal nüfus oranı Afrika kıtasının kırsal nüfus oranından fazladır. C. İsveç'in şehirsel nüfus oranı hem dünya geneli hem de Çad'ın şehirsel nüfus oranından fazladır. D. İsveç'teki kırsal nüfus oranı dünya geneli kırsal nüfus oranından düşüktür. E. Çad'ın kırsal nüfus oranı İsveç'in kırsal nüfus oranından fazladır. Yukarıdaki grafik ve seçenekler içerisinde verilen özelliklere bakıldığında Çad'ın kırsal nüfus oranının Afrika kıtasından fazla veya az olduğuyla ilgili herhangi bir veri verilmediği için ulaşılamayacak seçenek B seçeneğidir. Aşağıdaki haritada farklı kıtalardaki bazı bölgeler koyu renkle gösterilmiştir. Bu bölgeler oluşturulurken aşağıdaki ölçütlerden hangisi dikkate alınmıştır? A. Çöl bölgeleri, B. Tropikal yağmur ormanları bölgesi, C. Maki bitki örtüsü bölgesi, D. Deprem bölgesi, E. Kimyasal çözünmenin etkili olduğu bölgeler. Yukarıdaki harita incelendiğinde dünya üzerindeki çöl bölgeleri özellikle gösterilmiş ve buna bağlı doğru cevabımız A seçeneği gelmektedir. Can ve mal kaybına neden olan, insan faaliyetlerini aksatan, doğal çevreye zarar veren doğal veya insan kaynaklı olaylara afet denir. Ani gerçekleşen afetlere önlem almak zorken yavaş gerçekleşen afetlere önlem alınabilir. Buna göre deprem, kuraklık, erozyon, volkanizma afetlerinden hangileri önceden önlem alınarak önlenebilir? Yukarıda verilen doğal afetlerden kuraklık ve erozyon daha yavaş gerçekleşen afetlere örnek olduğu için önlemler alınarak etkileri ve süreci azaltılıp durdurulabilir. Buna bağlı doğru cevabımız C seçeneğidir.
Aristoteles'in evren anlayışına göre dünya evrenin merkezinde yer alıyordu. Kopernik'ten itibaren astronomi alanındaki gelişmeler Aristoteles'in görüşünün doğru olmadığını göstermiştir. Bu gelişmeler ışığında günümüzde dünyayı evrenin merkezine alan bir filozofun oluşturacağı hiçbir evren açıklaması kabul görmeyecektir. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? A. Bilimler felsefenin çalışma alanına müdahale etmemelidir. Çıkarılamaz, ulaşılamaz. Böyle bir ifadeye yer verilmemiş. B. Filozoflar çalışmalarıyla bilime öncülük etmelidir. C. Filozoflar dönemin bilimsel bilgilerini dikkate almalıdır. Evet, burada özellikle e, Kopernik'ten itibaren astronomideki gelişmelerin Aristoteles'in görüşünün doğru olmadığına e, yer vermesiyle birlikte herhangi bir zamanda bir filozofun bir evren açıklaması, evrenin merkeziyle ilgili bir evren açıklamasının artık bilime dayandırılmamasının kabul görmeyeceğinden bahsediyor. O zaman filozofların dönemin bilimsel bilgilerini dikkate almaları gerektiğine ulaşabiliriz. Cevap C şıkkı olur. Felsefe gündelik yaşamı kolaylaştırmak, maddi ya da manevi bir çıkar amacıyla bazı cevaplara ulaşmak amacında değildir. Felsefi sorgulamanın amacı nesnelerin ve kavramların özünü açığa çıkarmaktır. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi felsefi bir soru değildir? A. Varlığın görünüşüyle özü aynı mıdır? Evet, burada sorgulama vardır. Bir öz arayışı vardır. O zaman felsefe sorusudur. Bir, B şıkkı evrensel bir ahlak yasası mümkün müdür? Bu da bize kesin bir cevap vermeyen veya çıkar amacı gütmeyen bir sorudur. Ee, yine felsefe sorusudur. C. İdeal bir siyasal sistem oluşturulabilir mi? Yine bu soruda da e, farklı görüşlerin yer alabileceği bir sorgulama vardır. D. Güzelliğin ölçütü nedir? Yine sorgulama içerir. Ama E. Başarılı insanların ortak özellikleri nelerdir? Sorusu başarılı insanların bir araya getirilerek araştırılmasıyla ortaya çıkarılabilecek bilimsel bir sorudur. Dolayısıyla felsefi bir soru olamaz. Cevap E şıkkı olur. Yetersiz örnek safsatası çok az sayıda veriye dayanarak aşırı genel sonuçlar çıkarılması nedeniyle oluşan hatalı bir akıl yürütmedir. Buna göre ilk defa Kıbrıs'a tatile giden ve deniz dalgalı olduğu için denize giremeyip sahilde oturan üç arkadaş arasında geçen aşağıdaki konuşmadaki çıkarımlardan hangilerinin yetersiz örnek safsatasını örneklendirdiğini söylenebilir? Yetersiz örnek safsatasını tekrar edelim. Sadece bir ya da birkaç tane örneğe, veriye dayanarak bütün hakkında genel sonuçlara, aşırı genel çıkarımlara varmak e, hatalı akıl yürütmelerden yetersiz örnek safsatası oluyor. Peki bunlardan hangisi yetersiz örnek safsatasına örnek? bir. Duru. Demek ki buralarda deniz hep dalgalı. Sadece ilk defa Kıbrıs'a giden ve bir kere denizin dalgalı olduğunu gören Duru'nun verdiği bu cevap yetersiz örnek safsatasına örnektir. iki. Betül sadece bu mevsimde dalgalı olabilir.
Bu da yine genellemedir. Bu mevsimde dalgalı olabilir derken gittikleri mevsimde denizin dalgalı olduğuna dair genel bir yargıya varmıştır. Betül'ünki de yetersiz örnek safsatasıdır. üç. Mina. Sade, bence sadece bugün denizin dalgalı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, sadece yaşadıkları ana dair olan o günün denizin dalgalı olduğunu söylediği için genellemeye varmadığından Mina'nınki yetersiz örnek safsatası değildir. Cevap bir ve iki D şıkkı olur. Din felsefesi alanında araştırmalar yapan bir filozofun dine yaklaşımı bir din adamından ya da teologdan farklıdır. Din adamı ya da teoloğun tartışılmaz olarak, doğru olarak kabul ettiği dini dogmalar din felsefecisi için sorgulamaya açıktır. Din felsefecisi din adamları ve teologlar tarafından dini dogmaları rasyonel bir zemine oturtmak amacıyla yapılan temellendirmelerin geçerli olup olmadığını denetler. Belli bir dinin tarafını tutmaz. Bu dini yaymaya çalışmaz. İnsanların inançlarını güçlendirmek ya da sarsmak gibi amaçları da bulunmaz. Bu parçaya dayanılarak din felsefecisiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Tüm dinlere eşit mesafede durmaya çalıştığı doğru. Çünkü herhangi bir dinin tarafını tutmadığından bahsetmektedir. Evet, herhangi bir dinin tarafını tutmuyorsa o zaman bütün dinlere mesafede, eşit mesafede durmaktadır diyebiliriz. B. Dini ilkelere ve kavramlara eleştirel yaklaştığı doğru. Din felsefecisi din, taraf, din adamları ve teologlar tarafından e, dini dogmaları e, rasyonel bir zemine, akıllı bir zemine oturtmak için denetler dediği için bunu da ulaşılabilir buluyoruz. C. Görüşleriyle başka insanları etkilemeye çalışmadığı. Evet, insanların e, güçlerini, inançlarını güçlendirmek ya da sarsmak amacı ya da dini yayma amacı taşımadığını belirttiği için bu da söylenebilir. D. Dini açıklamalardaki akıl yürütmeleri analiz ettiği de söylenebilir. Ama E. En doğru dini öğretiyi tespit etmeye çalıştığı söylenemez. Zaten yukarıda en doğru din, en yanlış din gibi yargılamalara da bulunmadığından bahseder. Dolayısıyla E şıkkı cevabımız olacak. Felsefe tarihinde pek çok filozof siyasetin temel problemlerinden biri olan devletin ortaya çıkışını açıklamaya çalışmıştır. Hobbes'a göre insan doğasının bencil olması nedeniyle toplumsal güvenliğin sağlanabilmesi için, Locke'a göre insanların işbirliği yaparak bir arada yaşama eğilimlerinin ve haklarının korunabilmesi için, Rousseau'ya göre ise özgürlüklerin korunabilmesi için üst bir otoriteye ihtiyaç duyulmuştur. İnsanlar bu ihtiyaçlar sonucunda aralarında uzlaşarak kendi çıkarlarını koruma haklarını bilerek ve isteyerek üst bir otoriteye devretmişlerdir. Bu parçada anlatılan görüşlerin ortak özelliği hangisidir? A. Devletin insan doğasına aykırı bir kurum olduğunu savunmaları tam tersi. Böyle bir şey savunmuyorlar. İnsanın doğasından kaynaklanan bir sonuç olduğunu söylüyorlar. B. Devletin doğal süreçte kendiliğinden ortaya çıktığını kabul etmeleri tam tersi. İnsanların aralarında uzlaşarak e, bilinçle devlet oluşturduğunu söylüyor. Bu da doğal bir süreci reddeder. C. Devletin ilahi düzenin toplumsal yaşamdaki karşılığı olduğunu savunmaları ilahi düzenden üçü de bahsetmemiş.
D. Devletin insanlar tarafından oluşturulduğunu kabul etmeleri. Evet, üçü de farklı kaynaklardan beslenseler de insanların bazı ihtiyaçlarıyla birbirleriyle uzlaşarak kendi çıkarlarını, koruma haklarını bilerek ve isteyerek üst bir otorite, otoriteye devrettiklerini söylüyor. Yani devlet insanlar tarafından oluşturuluyor diyor üçü de. Cevap D şıkkı olur. Dinde zorlama yoktur. Doğru eğriden açıkça ayrılmıştır. Artık kim sahte tanrıları reddeder de Allah'a inanırsa kopmayan sağlam bir kulpa yapışmıştır. Allah her şeyi işitir ve bilir. Bakara suresi iki yüz elli altıncı ayet. Bu ayet İslam inanç esaslarının hangi özelliğiyle ilişkilendirilebilir? A. Fıtrata uygun olmasıyla, yani fıtrata uygunluk insanın doğuştan inanma eğiliminde olmasıdır. B. Özgür iradeye dayanmasıyla, evet, bir zorlama olmaz, doğru ve eğri açıklanmıştır. Artık kim sahte tanrıları reddeder, Allah'a inanırsa sağlam bir kulpa, kulpa yapışır ifadelerinden insanın özgür iradeye sahip olduğu ifadesi vardır. C. Evrensel olmasıyla, D. Dengeyi esas almasıyla, E. Açık ve anlaşılır olmasıyla. Cevap B şıkkı oluyor. Osmanlılar Balkanlara hakim olduğu yaklaşık altı asır boyunca bölgede huzur ve sükuneti sağlamıştır. Osmanlıların İslam anlayışından etkilenen Boşnaklar ve Arnavutlar Müslüman olmuştur. Günümüzde Balkanlarda Arnavutluk, Bosna Hersek, Bulgaristan, Yunanistan, Makedonya ve Kosova başta olmak üzere pek çok ülkede milyonlarca Müslüman yaşamaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada söz edilen bölgede yer alan İslam medeniyetinin izlerini taşıyan eserlerden biridir? A. Tac Mahal olamaz çünkü Tac Mahal Hindistan'dadır. B. Elhamra Sarayı, bu da e, İspanya'dadır. C. Gevher Nesibe Külliyesi Kayseri'de bulunmaktadır. Yine bu bölgelerde değildir. D. Mescid-i Nebi e, Suudi Arabistan'da yani Medine'dedir. E. Mostar Köprüsü, aradığımız cevap burada. E, çünkü Mostar Köprüsü Bosna Hersek'in Mostar şehrinden geçen Neretva Nehri üzerine kurulan bir e, köprüdür. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı Mostar Köprüsü olacak. Bu parçada mezheplerin ortaya çıkmasına etki eden hangi etken üzerinde durulmuştur? İnsanların kabiliyetleri, huyları, ilgileri, ihtiyaç ve beklentileri, dünyaya bakışları ve algılamaları birbirinden farklıdır. Mesela aynı resme bakan kişiler birbirinden farklı duygular hissettiği gibi aynı kitabı okuyanlar onun üzerine değişik yorumlar yapar ve farklı sonuçlar elde ederler. Bu durum insanların olay ve olgulara farklı yaklaşmalarının bir sonucudur. Dolayısıyla insanın yapısındaki farklılıklar dini anlama ve açıklamalarına da yansır. Bu durumda çeşitli ekol ve mezheplerin ortaya çıkmasına ortam hazırlar. Yani e, yukarıda da belirtildiği gibi insanların kabiliyet, huy, ilgi, ihtiyaç ve beklentilerinden bahsettiğine, dünyaya bakışları ve algılamalarının birbirinden farklı olduğunu bahsettiğine göre yorumlamalarda kişisel farklılıklar üzerinde durulmuştur. Cevap A şıkkı olur.
Bu haberde aşağıdaki hadislerden hangisinin mesajının göz ardı edildiği söylenebilir? Habere bakalım. Birleşmiş Milletler Çevre Programı tarafından hazırlanan iki bin yirmi bir B M Gıda Savurganlığı Endeksi raporuna göre Türkiye'de her yıl on bir virgül üç milyon tondan fazla gıda boşa gidiyor ve kişi başına evlerde doksan üç kilogram, restoranlarda yirmi sekiz kilogram ve satış noktalarında on altı kilogram yiyecek çöpe atılıyor. Tüm bu sayıların ardındansa Türkiye, dünya genelinde en fazla gıda savurganlığının yapıldığı ülkeler arasında yer alıyor. A. Yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Zira Allah israf edenleri sevmez. B. Ey insanlar! Dinde aşırılıktan kaçının çünkü sizden öncekileri dinde aşırılık helak etti. Dünya hayatını da bırakmadan, dini, e, dine aşırılık da yapmadan dengeli e, inançtan söz eder B şıkkındaki hadis. C. Kim ağaç dikiminde bulunursa onun için ağaçtan hasıl olan ürün miktarınca Allah sevap yazar. Bu da yine çevreyi korumayla ilgilidir. D. Bir insanın kalbinde cimrilik ve iman asla bir arada bulunmaz. Yani iman sahibi kişi cimri olmaz ifadesi yer alır. E. İnsanların en iyisi insanlara faydalı olandır. Bu da açık bir şekilde faydalı olmanın iyiliğinden bahseder. Ama A şıkkında tıpkı gazete haberinde olduğu gibi israf etmenin Allah tarafından hoş karşılanmadığından söz etmektedir. Yani e, özellikle İslamiyet'te e, israf etmenin göz ardı edildiğini söyleyebiliriz. Bu parça, e, bu gazete haberinde cevabımız A şıkkı olur. Bu parçadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Kur'an-ı Kerim'e göre insanın yücelmesi ve alçalması kendi elindedir. İnsanın tercih ve tutumları bu süreçleri belirler. İnsan cansız bir topraktan yaratıldığı halde yücelme imkanına sahip olduğu gibi manevi düşüşe de açıktır. İyilik sahibi olması için kendisini kötülüklerden arındırması gerekir. Bunu başaran kimse kurtuluşa erecektir. Bu amaçla ilahi buyruklara kulak vermeli ve kendisine verilen aklı dikkatli kullanmalıdır. A. İnsan eylemlerinin belirleyicisidir, ulaşılabilir. Çünkü insanın e, tercih ve tutumlarının e, alçalıp alçalmayacağını belirlediğini söylüyor. B. Kur'an'a boyun eğen kimse yücelme yoluna girer. Evet, ilahi buyruklara kulak vermek e, ve kendisine verilen aklı dikkatli kullanmak kurtuluşa ermek için gereklidir ifadesinden de buna ulaşabiliriz. C. İnsanı iyiliğe ulaştıracak olan yeti akıldır. Yine son cümlede verildiği için ulaşılabilir. D. İnsan kötülüğe meyilli olarak doğmuştur. Böyle bir ifadede bahsedilmemiş. İyilik sahibi olması için kötülüklerden arındırılması gerektiğinden bahseder. Kişinin kendini arındırması gerektiğinden bahseder ama kötülüğe meyilli olarak doğduğuna dair bir ifade yer verilmemiş. O halde ulaşılamaz. E. İnsan yaratılmış bir varlıktır. Evet, bunda cansız bir topraktan yaratıldığı ifadesinden çıkarabiliriz. Cevap D şıkkı olacak.
Felsefenin en genel anlamda derinlemesine düşünme ve sorgulama etkinliği olduğu söylenebilir. Bu düşünme ve sorgulama sürecinin gerçekleşmesinin zemini ise insan zihnidir. Bu nedenle felsefe yapmada kullanılan araç akıldır. Ancak aklını kullanarak felsefi düşünme ve sorgulama sürecinden geçen her insan aynı sonuca ulaşamaz. Felsefede aynı probleme ilişkin pek çok farklı cevap ortaya atılabilir. Bu farklılığın nedenleri arasında filozofların kişilikleri, eğitimleri ve deneyimleri yer alır. Bu parçada felsefenin bir eleştirellik, iki rasyonellik, üç öznellik, dört sistemlilik özelliklerinin hangileri üzerinde durulmaktadır? Evet, eleştirellikten yani sorgulama etkinliği olduğundan bahsetmiş ama üzerinde durulan nokta eleştirellik değildir. Ama e, felsefe yapmada kullanılan araç akıldır diyerek rasyonelliğe yani akılcılığa yönelmiştir. Daha çok vurgu yapılmıştır. Aynı zamanda aklının yetersiz olduğunu, yani her akla sahip olanın aynı sonuca ulaşmadığını, bunun için kişilik, eğitim, eğilim bunların her birinin e, cevaplarda belirleyici olduğunu söylemiş. Yani öznellikten de vurgu yapılmıştır. Sistemlilik yani düzenlilikten söz edilmemiştir. Cevap iki ve üç yani C şıkkı olur. Üzerinde durulanlar olduğu için. Doğada bulunan varlıklar, örneğin bahçedeki çam ve elma ağaçları birer gerçekliktir. Çam ağacı iğne yapraklıdır, elma ağacı geniş yapraklıdır ifadeleri doğrudur. Çam ağacı geniş yapraklıdır, elma ağacı iğne yapraklıdır ifadeleri yanlıştır. Bu parçaya dayanarak doğruluk ve gerçeklikle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A. Gerçeklik var olmak anlamına gelir. Doğrudur. Doğada bir varlığın var olması, yani somut varlığa sahip olması gerçekliktir. Dolayısıyla A şıkkına ulaşabiliriz. B. Doğruluk gerçekliğe ilişkin yargıların özelliğidir. Evet, çam ağacı iğne yapraklıdır ifadesi doğrudur. Çam ağacı geniş yapraklıdır ifadesi yanlıştır. Doğruluk değeri doğru veya da yanlış olmak anlamına gelir. Buna da ulaşabiliriz. C. Gerçeklik bir zihin tarafından algılanmayı gerektirmez. Evet, biz bilsek de bilmesek de bahçede bir çam ağacı veya elma ağacı bulunacaktır. Ya da herhangi bir yerde bir bahçede elma ya da çam ağacı bulunacaktır. Somut olması, gerçeklik olması için yeterlidir. Ulaşılabilir. D. Doğruluk yargının temsil ettiği gerçekliğe uygunluğudur. Doğru. Eğer bir yargının doğru olmasını istiyorsak, doğruluk değeri doğru olacaksa o zaman onun nesnesiyle örtüşmesi gerekir. Evet, ulaşılabilir. E. Her yargı gerçekliğe dair bir doğruluk içerir. Yanlış, çünkü e, yargılar her zaman doğruluk içermez, yanlışlık da içerebilir. Yani doğruluk dediğimiz şey sadece burada kelime benzerliği olduğu için doğru ya da yanlış olmak anlamında değildir. Bu cümlede gerçekliğe dair doğruluk derken doğru değerine sahip olmasından bahsetmektedir. Ama her yargının doğru değerine sahip olmadığını üçüncü cümleden çıkarabiliriz. Cevabımız E şıkkı olur.
Bu parçaya dayanarak Hegel'in bilgi anlayışı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Diyalektik idealizm adı verilen varlık görüşünün temsilcisi Hegel'e göre nesneler, Geist'in diyalektik bir süreçte kendini açmasıyla oluşmuştur. Geist, mutlak ruh, ide, tin, düşünce gibi anlamlara gelir. İlk tez olan Geist, kendini tanımak istediğinde antitez olan doğuyu oluşturmuştur. Bu karşıtlıktan doğan çelişki aşıldığında ise ortaya sentez çıkar. Bu nedenle her nesnenin ardında onu var eden bir düşünce bulunur. Dolayısıyla nesnelerin bilgisi sadece düşünme yoluyla elde edilebilir. A. Doğuştan gelen hiçbir bilgi yoktur. B. Bilgi ancak mistik bir sezgiyle elde edilir. C. Algının sınırı bilginin sınırıdır. D. Doğru bilginin kaynağı akıldır. E. Nesnelerin gerçek yapısı bilinemez. Evet, burada varlığın özünü oluşturan şeyin düşünce olduğunu söylüyor. Düşünceyi de ancak akıl ile kavrayabileceğimizi söylüyor. Dolayısıyla doğru bilgiye düşünme yoluyla yani akılla ulaşırız dediği için doğru bilginin kaynağı akıldır sonucuna ulaşabiliriz. Hegel'in bilgi anlayışı ile ilgili cevap D şıkkı olur. Bu parçada açıklanan Tanrı kanıtlaması aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılır? İnsan zihni doğayı bir nedensellik zinciri içerisinde algılama eğilimi gösterir. Yani var olan her şeyin bir nedeni vardır ve o nedenin de var olmasını sağlayan bir başka neden vardır. Bu nedensellik zinciri geriye doğru götürüldüğünde bir başka nedene bağlı olmayan bir ilk nedene ihtiyaç duyulur. İşte bu ilk neden Tanrı'dır. A. Kozmolojik kanıtlama, diğer adıyla ilk neden kanıtı tam da bu parçada anlatılan Tanrı kanıtlamasıdır. B. Sosyolojik kanıtlama, C. Teleolojik kanıtlama, D. Ahlaki kanıtlama ve E. Ontolojik kanıtlama farklı cevapları olan kanıtlamalardır. Mesela ontolojik kanıtlama Tanrı'nın taşıdığı yetkinlik sıfatından kaynaklı olarak Tanrı'nın var olması gerektiğini söyler. Yani insan zihninde var olan bir varlık, mükemmel varlık olarak var olan bir varlığın da var olması gerekir. Ahlaki kanıtlama insanın ahlaki boyuta sahip olmasının Tanrı'dan pay aldığını savunur. Teleolojik kanıtlamada ise bir amaç ve düzenin, evrendeki amaç ve düzenin Tanrı'ya bağlandığını söyler. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı kozmolojik kanıtlama olacak. Skolastik düşünce din merkezli bir düşüncedir. Skolastik düşüncede Tanrı'nın kulu olarak kabul edilen insanın kendi başına evreni açıklamaya gücünün yetmeyeceği anlayışı hakimdir. Skolastik düşünceye tepki olarak doğan Rönesans düşüncesinde ise insanı bir değer olarak kabul eden yeni bir anlayış ortaya çıkmıştır. Bu dönemde yapılan bilimsel keşiflerin de etkisiyle insan evreni kendi başına anlayıp açıklayabilen bir özne haline gelmiştir. Bu parçada Rönesans döneminde ortaya çıkan anlayışlardan hangisi vurgulanmaktadır? A. Nesnel hukuk anlayışı. B. Hümanist anlayış, yani insanı merkez alan insancı anlayış. C. Bilimsel anlayış. D. Varoluşçu anlayış. E. Sanatsal anlayış. Evet, burada skolastik düşünceden farklı olarak Rönesans düşüncesinde insanı bir değer olarak kabul eden yeni bir anlayıştan söz eder. Bu anlayışa hümanist anlayış denir. Cevap B şıkkı olacak.